Bismillahirrahmanirrahim. El-Vekil. El-Vekil ismi şerifi, yarattıklarının bütün işlerine kefil olan, işlerini kendisine bırakanların isteklerini en iyi şekilde yerine getiren, kendisine güvenilip dayanılan ve tevekkül edilen manasındadır. Allah vekildir. Yaratıp varlık alemine çıkardığı mahlukunu şu dünya misafirhanesinde hadiselerin sıkıntıları altında bir başına bırakmamıştır. Neticeye ulaşmakta aciz olan mahlukatın imdadına yetişmiş, güç yetiremedikleri işler karşısında kendisini vekil kabul eden ve güvenen mahlukatının işlerini üzerine almıştır. Rabbimiz kitabında bizlere şöyle seslenmektedir. Allah size yardım ederse sizi yenecek yoktur. Eğer sizi yardımsız bırakırsa artık ondan sonra size kim yardım edebilir? Müminler ancak Allah'a güvenip dayansınlar. Ali İmran Suresi 160. ayet-i kerime. O, doğunun ve batının Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. O halde yalnız onu vekil tut. Müzemmil Suresi 9. ayet-i kerime. Kim Allah'tan korkarsa Allah ona bir çıkış yolu yaratır ve onu ummadığı yerden rızıklandırır. Kim Allah'a güvenirse o ona yeter. Talak Suresi 2 ve 3. ayet-i kerimeler. Allah'a güven. Vekil olarak Allah yeter. Ahzab Suresi 3. ayet-i kerime. Aleme dikkatle baktığımızda El-Vekil isminin tecellilerini tüm alemde görebiliriz. İlk önce bitkiler alemine bakalım. Hayatlarını devam ettirmek için ne kadar şeye muhtaçlar ve muhtaç oldukları şeylere ulaşmaktan ne kadar acizler. Lisani halleriyle tevekkül edip Allah'ı vekil edinmişler. El-Vekil olan Rableri minerallerle dolu toprağı altlarına sermiş. Güneşi bir lamba gibi başlarında tutmuş, bulutları bir çeşme gibi üzerlerinde gezdirmiştir. Tüm bitkilerin, ağaçların, çiçeklerin ve tohumların vekili ancak Allah'tır.
Şimdi de hayvanlar alemine bakalım. Yerdeki karıncadan gökte uçan kuşlara, denizlerin içindeki balıklardan fillere, gergedanlara kadar her biri hayatlarını sürdürmek için lazım olan rızık konusunda aciz ve fakirdirler. İşte bu acizlik ve fakirliklerinin lisanıyla öyle bir tevekkül etmişlerdir ki, El-Vekil olan Rableri şu yeryüzünü onlara bir sofra yapmış ve umulmadık yerlerden onları rızıklandırmıştır. Şimdi ise şu yeryüzünün en şerefli misafiri olan insanlara bakalım. Daha anne karnında en aciz ve muhtaç bir haldeyken Allah ona kefil olmuş. Onu o dar alemde en güzel bir şekilde idare edip şu dünya alemine çıkarmış. Dünyaya geldiğinde aczine ve fakrine binaen anne babasını ona hizmetkar kılıp onu en güzel şekilde besleyip büyütmüştür. El-Vekil isminin tecellisiyle şu hayat gemisinde emniyetli bir şekilde hadiselerin dağlar gibi dalgaları içinde gezmiştir. Ne vakit insan büyüyüp kendi işlerini çevirecek bir hale gelip ben kendime yeterim dediğinde Allah'ı vekil tutmamanın ve ona tevekkül etmemenin bedelini hadiselerin karşısında titreyip hayat yükünün altında ezilmekle ödemiştir. Demek insanı bu isme ulaştıran en büyük şey kulun önce aczini bilip fakrini hissetmesidir. Ta ki yapmaktan aciz olduğu, takat getiremediği şeyler karşısında sonsuz kudret ve rahmet sahibi olan Allah'a dayansın ve El-Vekil isminin kapısını çalıp ona tevekkül edip güvensin. Hazreti Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdular. Siz Allah'a hakkıyla tevekkül edebilseydiniz, sizleri de kuşları rızıklandırdığı gibi rızıklandırırdı. Sabahleyin aç çıkar, akşama tok dönerdiniz. Sadaka Resulullah.
El-Vekil ismi şerifine karşı insanın vazifesi ise şudur. Kul her vakit aczini ve fakrini hissedip maddi veya manevi her işinde sebeplere yapıştıktan sonra neticeyi Allah'a bırakmalı. Ona dayanıp ona tevekkül etmelidir. Yine alemde onu vekil olarak tanıyan ve tevekkül eden bitkilerin ve hayvanların umulmadık yerden rızıklandırılmalarını görüp onlarla beraber El-Vekil, El-Vekil diyerek Allah'ı tesbih etmelidir. Sebeplerin sükût edip çarelerin tükendiği yerde kendini yalnız hissetmemeli, İşlerini kendisine bırakanların isteklerini en iyi şekilde yerine getiren El-Vekil ismiyle müsemma bir Rabbi olduğunu bilip Hasbünallahu ve nimel vekil, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir diyerek ona dayanmalıdır. Rabbimiz bizlere acizliğimizi ve fakirliğimizi hissettirsin. Biz kendimize yeteriz diyen gafillerden olmaktan muhafaza eylesin. Ve her işimizde vekil olarak kendisine güvenip tevekkül eden kullarından eylesin. Amin. Kalın sağlıcakla. El vekil olan Allah'a emanet olun dostlar. Yaşadığımız her saniye Allah'ın bize verdiği büyük bir fırsattır.
فاسكب ضياءك إني ظمآن ضل صدايا، إليك أنت صباحي.